أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Şeker aşağıdan geliyor.
يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Sen yarım atıyorsun ha.
Bir şey anlamadım ne dediyse. Niye ki ben? Yok.
يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصابرين.
Arabaya atma arabaya.
Yere geldiğinde
Ben çeksene.
Sıcak işte, bir çare yok ha. Bir sıcak suyla şey, iyice çalala yiyen. Allah ya. Lan yavrum kaç oldu lan?
Ağaç evde bayram şenliği diye.
beş altı oldu çay içiyor ya maşallah bu ya.
Ne tatlı olmuş çaydan ya.
Aa, ama ha, yok.
Aşağı su döktü araya erkek olmuş. Şöyle çıktı aralarda. Baba yırtıyor. Su, taş yok ki yırttı.
Suyu, suyu bölmesi aklınıza gelmiyor.
Ya. Ana yırttı. Geride çapaladık güzelce çamuru biliyor musun? Yarıkları doldurduk. Ne güzel sulamıştır babam diyor şimdi gelse diyor mahoyna.
Depelemiş halbuki çamur, çamur
Ne dedi? Ne etti lan buraya dedi. Ana çıkın lan dedi dışarı. Şuraya çıkarttı bizi. Vurun lan birbirinize dedi şimdi. <laughs> Seni mi ama?
<laughs>
<laughs> Vurun lan diyor.
Evet, birbirinize.
Mahoyna birbirimize.
sarılıya siz.
<laughs> Lan kardeş kardeşe niye vurdu diyor bu.
Lan vurduk mu vurmadık mı birbirimize onu hatırlıyor. Ama darıyı haşat ettik.
Ya.
Darı yakıp geliyor şu yana sulu.
Çocuklar ne bilsin darı sulamasını diye.
Ay şeyi var.
Acıcak orta azleşse ötekini de şuralar tır, tırpanla, tırpanla biçer bu hiç şeyini bilmez bu.
Hı. Ekini, ekini hiçbir zaman bırak.
Orana biçersen.
He?
Oranı.
Oranla biçerdim ya yiyen. Son orana nerede?
Ben tırpanla gördüm sen anca hiç tırpanla şey orana görmedim, tırpanla
Sene seksen üçte.
Sonra tırpan aldı geldi alıştırdı
gördüm.
Daha sonra tırpanı alıştırdım ondan sonra.
milleti. Kim biliyordu ki?
Orada
Tırpanla burada ekin biçmesini kimse bilmezdi ki.
İlk ilk ha ilk bu bir adam biçiyordu işte.
ya ya ben biçtim orada işte.
Tırpanı çekti geldi herif nerede şeyde Yenicekale'de.
Gence kadar hayal. Bir belime adım on sekiz mi on sekiz gün sonra doğrulduk.
Oo.
Böyle yiyen. Baktım bir ekini tarlaya gittik. Hüseyingil'in orada. on sekiz kişi ancı benim. En başta. Ben ekini bilirim, onların önüne atarım.
Ortada.
Ortada, ortada da Eyüp, Aşık, baba baba bir girişilik.
Abo. O zaman orta.
Ulan yiyen hiç mi belimiz ağrımazmış? Hiç mi adam değilmiştik?
Sıcak sıcak emmi.
Hiç mi can yok?
Bel ağrısı ne?
Oo demişler.
Soğuktan ağrı. Sıcaktan beş yere olmaz.
Ortada benim Allah teke susadı.
Ya ya. Vay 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 vay.
Ben olmazsam hiç suyu içmez dermiş herif. Ortaya vermişler herifi sıkıştırırlarmış diyor.
Ulan girdiğimiz tarlayı her gün bitirirdik. Lan Bertiz'deki nereye gidiyor derler.
Şey de öyle
Bertiz'i filan tarlaya gidiyor derler. Oraya giderler.
şey de öyle şey de öyle demiş.
Biri geliyor ya, ekin biçmesini bilmiyor adam. Kör topal geliyor orada. Bizim ekin biçmemiz adamın beline ağrı diyor. Ekin de gözü kesmiyor.
Tabii.
Bizim yanımızda duruyor ya. Mecbur kalıyor herifin tarlasına gidip onu da biçiyor.
Vay.
Öyle kalabalığıyla iş başka.
Tabii canım.
Niye? Geride kaldı mıydı herif?
Bu sefer şeylik kalıyor. Ulan ayıp olur diyor, biliyor musun? Sen nasıl kıvranıyorsan o da kendini işe veriyor.
Onun yüzüne yapayım.
Kafa, beyin birden gidiyor.
Tabii tabii canım.
Hemen elçimle şak atıyor, şak atıyor, şak.
Lan ben eskiden şu e, elçeklerle biçerlerdi ya.
Aynı karapatoz gibi ya. Şimdi nerede?
Çıkıt çıkıt çıkıt
He.
Ya, ya sen ne diyorsun?
çıkıt. Lan hoşuma giderdi ya.
Ondan sonra geldim.
Takardım elime biçemezdim. Anam gelip babamla takardı böyle tıkıt tıkıt.
Ekin.
Arkalar birbirine vururdu var ya.
Aşağı sorsan benim ekin biçtiğime ya. Ey.